Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Silivri merkezden sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Karizma Bilardo'ya konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Soner Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Soner Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim Karizma Bilardo Salonu olarak bizleri burada misafir ettiniz. Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun efendim. Soner Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Soner Bey'i tanıtmak istiyorum. Soner Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nedir efendim?
Öncelikle kendimi mi tanıtacağım şimdi?
Evet, buyurun efendim.
22.07.1979 Silivri doğumluyum. Yani buralıyım. Buranın köylerinden daha doğrusu.
Buralısınız. Evet. Bir arkadaş vesilesiyle sektöre girdiniz sanırım. Bir tesadüf oldu.
Evet, evet, evet.
Aslında sizi uygun gördüler. Hani uzun yıllardır da bu sektörün içerisinde olduğunuz için bilardoya bir tutkunuz vardı aslında. Bu sektör sizi buralara getirdi diyebiliriz.
Evet.
Neler yapıyoruz peki burada Karizma Bilardo'da efendim?
Vallahi abi bilardo adına, bilardoya aşık insanlarız biz.
Evet.
Bilardo adına her şeyi yapıyoruz. Çok seviyoruz. Burada yatıp kalkıyoruz. Hele ben.
Değil mi?
Aynen.
Bir aşkla yapıyorsunuz, sevgiyle yapıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Burada bilardonun dışında da bakmış olduğumuz birçok eğlence oyunu var diyebiliriz. Mesela masa tenisimiz var, tavlamız var, değil mi?
Evet. Tavlamız var, satranç var.
Tam bir eğlence merkezi aslında burası.
Aynen.
Çünkü insanlar evlerinde, iş yerlerinde çok sıkıntılı anlar geçirebiliyor. Hani buraya geldiği zaman da bu huzuru buluyorlar aslında.
Evet.
Streslerini burada atıyorlar. Sizin kriterleriniz neler? Sonuçta siz de bir hizmet sektöründesiniz.
Evet.
Olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır. Neler bunlar Soner Bey?
Olmazsa olmazlarım. Vallahi abi bilardoyla yatıp kalkıyoruz. Bilardodan başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Turnuvalara hazırlanıyoruz biz aslında.
Turnuvalar.
Evet.
Nasıl oluyor bu turnuvalar peki?
Federasyona kayıtlıyız.
Evet.
Lisans çıkartıyoruz arkadaşlara. Türkiye kupalarına gidiyoruz. Trakya turnuvalarına katılıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar da çalışmalar yapıyor. Günlük antrenmanlar falan yapıyor.
Evet.
Bilardo'yu seviyorlar. Üniversitede geldi buraya. Arkadaşlar da Amerikan falan oynamaya geliyorlar her gün.
Peki Soner Bey, burada toplamda kaç personelle çalışıyorsunuz?
Üç arkadaş çalışıyoruz.
Evet.
Bir kişi gündüz saat 10 gibi açıyor. İki kişi de saat 6'da gelip 12'ye kadar hizmet ediyoruz efendim.
Evet. Burada yiyecek içecekler de var.
Var, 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 var efendim var.
Meşrubatlarınız da var.
Hepsi var.
Çayımız var, kahvemiz var, değil mi?
Çay, toz, hamburgerimiz, meyve suları falan filan kolay yiyecek, içecek her şeyimiz mevcut efendim.
Her şeyimiz var A'dan Z'ye. Peki buraları hayal ediyor muydunuz? Evet, daha yeniyiz ama mutlaka bir hedef koymuşsunuzdur kendinize.
Ya hedefimiz tabii öncelikle kendi Rahatlığımız, kendimiz ne kadar böyle şey nasıl derler onu, rahat ediyorsak müşterilerimiz de o kadar rahat ediyorlar.
Rahat ediyor.
Aynen.
Aslında siz yani bir empati kurmak, değil mi?
Evet.
Yani siz...
Ya bilardoyu seviyoruz ya biz. Bilardonun böyle en ufak bir şeyinde hassasiyeti, çok hassas insanlar olduğumuz için müşterilerimiz de bizi çok böyle beğeniyorlar.
Evet.
Parmakla gösteriyorlar yani.
Bu da sizi mutlu ediyordur değil mi aslında?
<laughs> Aynen.
Yani bunları duymak da aslında bir gurur verici olsa gerek sizler için.
Evet. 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 Aynen.
Ama bakmış olduğumuz zaman hedef de hiç bitmiyor. Ne insan hayatında bitiyor, ne sektör bazlı bitiyor. Bunun da bir 50-60 yıllık geçmişi var sanırım.
Var, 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 var.
Röportajdan önce de bahsettik sizinle.
Silivri'de zaten tekiz. O yüzden arkadaşlar çok beğeniyor burasını. Başka yerlere de gitmek istemiyorlar.
Evet.
Ve arkadaşlarımız da bütün isteklerini yerine getirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Evet, yani önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Aynen, aynen abim, aynen, <laughs> aynen.
Değil mi bu noktada? Bir kere biz de buradan bütün ekran başındaki izleyicilerimizi, Silivri halkını, Çatalca'yı, Marmara Ereğlisi'ne, bu aile yerine buradan davet edelim değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Herkesi bekleriz buraya. En azından eğlenceli vakit geçirmeyi diyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Zaten turnuvalarda zaten geziyoruz. İstanbul'lara gidiyoruz, Tekirdağ, Lüleburgaz, Çorlu, Edirne, her tarafa geziyoruz, geziyoruz ya.
Ya turnuva neredeyse gidiyoruz değil mi biz?
Aynen, aynen, aynen.
Değil mi? Harika. Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olduk efendim.
Evet.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Bu güzel şehrimize, İstanbul'a, Silivri'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Hizmet ve ticari hayatınıza başarılar diliyorum.
Ben de diliyorum efendim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
<laughs>
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Silivri merkezden seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Karizma Bilardo'ya konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.